Arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Roblox'ta Restoran Kralı diye bir tane oyun vardı. Onu oynayayım dedim. Bu sefer de videoyu çekeyim dedim. Ama bugün çok güzel şeyler yapacağız. Yani neler yapmayacağız neler yani. Benim restoranım aslında böyle. Yani şurada arabalar için yer de yaptım. Arabalar geliyor artık. Ama şunların siparişini hiç kimse almadığı için bunların siparişini ben almak zorunda kalıyorum. Ama olsun, bu kadar da olsun yani. İçeride şeylerim var, yardımcılarım var. Ama sonra ben içeriye gidip bir şeyler yapmak istiyorum ama sonra da yapmayacağım. Ya da yapacağım. Bakıyorum şu anda. Arkadaşlar şeyim yok yani. Eşyam yok. Şu anda bizim 509 liramız var. Şimdi 495 liramız kaldı. Çünkü bazen paralar azalabiliyor. O yüzden bir şey yapamıyorum. Arkadaşlar, bu tarz videoların daha da çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben ilk önce şey almak istiyorum ya. Oturak falan filan almak istiyorum. Şu anda onlara bakacağım. Arkadaşlar bu masalardan istemiyorum ama. Yani aslında küçük bir yerden yapacağım için yani küçük masalar olabilir ama yani mesela şu küçük gibi, bunun gibi masa olabilir ama arkadaşlar bir de uzun almak istiyorum ama onu da almamıştım. Hatta iki tane alayım. Dörder dörder sıra yaparım artık. Ama şimdi de şeye ihtiyacımız olacak, oturaklara. Ne yapıyorsun kardeş? Maskara 0922. Ne yapıyorsun sen burada ya? Arkadaşlar şu anda ben şunlardan biraz almak istiyorum mesela. Bundan almak istiyorum. Mavi renk olsun. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Arkadaşlar 8 tane almadım herhalde daha. Arkadaşlar almışım ama ben fark etmemişim. Özür dilerim. Paramız 161 lira kaldı. Şuradan direkt teleport olalım. Arkadaşlar şu anda içeriye yer yapacağım. İçeriye yer yapacağım için de yer olması lazım. Yer de buldum arkadaşlar. Şöyle basıyorum. Arkadaşlar bunu şey yapacağım. Döndüreceğim. Arkadaşlar şunu şuraya koyayım bir. Onu oraya koydum. Arkadaşlar bir de şuraya koyayım. Şimdi bunlar kaldı. Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar şu anda kaç tane şeyimiz kaldı onu da bilmiyorum. Yani şu anda çok da şu anda bitmemesi lazım. Son iki tane daha varmış arkadaşlar. O zaman durun arkadaşlar, şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bu çok güzel olacak. Ondan da şey yapacağız yani. Daha çok yer para kazanacağız. Şöyle oyundan şey yaptım. Şu an paraları toplayamıyorum. Çünkü daha şey yaptığım için. Arkadaşlar burada kaslı bir tane heykelimiz var. Şu anda biz buradan şuraya doğru bir gidelim. Şuradan şuraya doğru getirelim. R'ye basarak döndürelim ve koyalım. Masa nerede? Arkadaşlar masayı da buldum. Arkadaşlar artık çok güzel olacak bence. Arkadaşlar bu ara şunu şey yapayım bir. Onu göstereceğim ben arkadaşlar.
Arkadaşlar paraları da toplayalım. Çünkü bazenleri paraları bırakıyor. Ama bahşiş kutusu da yok ki. Bahşiş kutusuna para, bahşiş kutusu almayı düşünüyorum ama bulabilirsem alacağım. Arkadaşlar müşterilerimiz geldi. İlk şeyimize oturdu yani. Yaptık ki burayı. Şuraya da bakayım bir. Zaten bunlar paraları kendileri topluyor arkadaşlar. Hiç sorun yok o yüzden. Şimdi devam edelim. Bir şeye gidelim. Dükkan alalım. Sonra dükkanımız bu ya. Bu o zaman dükkanımızı değiştirelim. Arkadaşlar bu dükkanı istemiyorum ben. Bununla, bunu da istemiyorum. Bununla. Bunu da istemiyorum. Bununla. Bundan bizimki hangisiydi? Buydu arkadaşlar. Bu zaten son levelmiş arkadaşlar. 93 tane diamond'ım var arkadaşlar. Ben bunlarla ne yapabilirim onu bilmiyorum işte. Arkadaşlar durun, ben böyle bir tane şey yapacağım ya. Sudan bir bakayım. Nereden yapılıyordu? Yok, yanlış yerden bastım. Kendi dükkanıma gideyim hemen. Kendi dükkanıma yine geldim. Arkadaşlar bu ara benim TikTok kanalımdan da haberdar olabilirsiniz yani. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar şu anda bir şeye bakıyorum ama şimdi 400 liraya sonra alamıyoruz değil mi? 503 liramız var. Bunu alabiliyor muyuz? Bunu da alamıyoruz. O zaman hiçbir şey alamıyoruz. Yerde geliştiremiyoruz. Hiçbir şey de yapamıyoruz. Arkadaşlar o zaman şimdi arka plana bir geçelim. Şurada şeyler vardı. Tam burada yerler var. Parayı alayım bir.
Arkadaşlar şu anda bakıyorum para bırakıp gitmişler mi diye. Şunların şeyini alayım da belki giderler. Aldım. Giderlerse parayı hemen alacağım da arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Ve görüşürüz.